Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Çeker, Nizip'in Aşağı Çardak Köyü'nden Nizip'te ikamet etmekteyim.
Peki kaç yıldır burada sizleri tercih eden müşterilerinize hizmet vermektesiniz?
Yaklaşık yirmi yıl oldu bu sektörde oluşum.
Peki sizleri tercih eden müşterilerinize burada sunmuş olduğunuz hizmetleriniz ve ürünleriniz hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Yani burada tabii ki her esnafın olması gereken samimi, dürüst, candanlık isteyen bir iş.
İşletmesiniz.
Evet. Yani birebir gerek köylülerimizle gerek aradaki firmalarla yüz yüze oluşumuz, dürüst davranmamız, ondan da bizi tercih ediyorlar.
Peki hizmetleriniz nelerdir? Yani ne gibi ürünler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Yani şimdi biz normalde köylülerden gelen kabuklu Antep fıstığını satıyoruz aracı firmalara.
Hı hı.
İkinci sırada Antalya ve Elazığ'da iki tane müşterimiz var. Samimi dostumuz, arkadaşımız. Onlara da baklavalık Antep fıstığı gönderiyoruz.
Hı hı.
Ankara'da var bir arkadaşımız, dostumuz. Ona da kavrulmuş Antep tuzlu fıstığını gönderiyoruz.
Peki bu hizmetlerinizin elbette ki bir karşılığı, bir bedeli bulunmakta Mustafa Bey. Bizleri de biraz fiyat politikası hakkında bilgi aktarır mısınız?
Yani şu anda baklavalık Antep fıstığını yetmiş yazıyoruz şu anda dışarıya satış fiyatlarımız. Ee, Antep kavrulmuş tuzlu fıstıkta da onları da otuz yazıyoruz.
Hı hı.
Yani pek fazla zaten hani tek el ürünü gibi. Kar payımız pek yüksek değil.
Orta seviyelerde.
Yani hı hı.
Peki biliyorsunuz ki bu sektörde özellikle Antep çevresinde birçok firma bulunmakta.
Evet.
Sizi diğer firmalardan ayrı kılan özelliğinizi öğrenebilir miyim?
Yani bence dürüst oluşumuz, doğru yolda oluşumuz, dostane bir şekilde yaklaşımımız, evet.
Hı hı. Yaklaşımınız. Bunlar sizi diğer firmalardan ayırıyor.
Yani yani yalansız, dolansız tabii ki açık bir şekilde.
Peki şu anda sizleri izleyen izleyicilerimiz Antep fıstığı alırken nelere dikkat etmeliler?
Yani taze oluşuna dikkat etmeleri gerekiyor. Son kullanma tarihlerine bakmaları gerekiyor özellikle.
Hı hı.
Eğer poşet içerisinde e, hazır paketlerde satılıyorsa ya da güvendikleri kuru yemişçilerden almasını tavsiye ediyoruz.
Mustafa Bey, son olarak buradan sizleri izleyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Yani bizleri bizlere zaman ayırıp bizleri dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, sevgiler yolluyorum. Başka diyecek bir şey.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Nice bol kazançlı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için sonsuz teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızda üstün başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.